13 Nisan 2024 günü saat 22 sularında İran ordusu Kirmanşah şehrinden yüzlerce kamikaze dron ateşleyerek tarihinde ilk kez İsrail'i doğrudan hedef aldı. Lübnanlı Hizbullah grubu ve Yemenli Husilerle koordineli olarak başlatılan bu saldırı Orta Doğu'yu bir anda ateş hattına dönüştürdü. 3 dalga halinde ateşlenen kamikaze dronların ardından yüzlerce seyir füzesi ve balistik füze ateşleyen İran Devrim Muhafızları bu harekatın adına Gerçek Vaat Operasyonu ismini verdi. Hadi gelin İran-İsrail arasındaki bu gerilimi harita üzerinde daha detaylı inceleyelim. 1 Nisan 2024 günü Suriye'nin Şam kentindeki İran Konsolosluğu binası İsrail hava saldırısı sonucu vurularak aralarında İran Devrim Muhafızlarına bağlı Kudüs gücünün kıdemli komutanı Tuğgeneral Muhammed Rıza Zahidi'nin de bulunduğu 16 kişi hayatını kaybetti. Saldırıdan kısa bir süre sonra İran hükümeti açıklama yaparak bunun bir savaş ilanı olduğunu ve İsrail'e en kısa sürede misilleme yapılacağını bildirdi. İsrail Başbakanı Netanyahu yaptığı açıklamada vurulan binanın büyükelçilik yerleşkesinin bir parçası olmadığını, İran Devrim Muhafızları tarafından kullanılan bir bina olduğunu, bu yüzden İsrail uçakları tarafından yerle bir edildiğini açıkladı. Çok sayıda ülke ve uluslararası kuruluş bu saldırıyı kınarken Amerika Birleşik Devletleri olaydan haberinin olmadığını, İsrail'in saldırıyı tek başına yaptığını kaydetti. İran'ın tehdit dolu açıklamalarının ardından Amerika, Fransa, Almanya ve Birleşik Krallık İran'ı İsrail'e saldırmaması konusunda uyarırken Amerika olası bir saldırı halinde Amerikan ordusunun İran'a gireceğini açıkladı. Hemen teyakkuza geçen Suudi Arabistan, Ürdün ve Kuveyt açıklama yaparak Amerika tarafından İran'a yönelik bir saldırı durumunda kendi topraklarındaki üslerin kullanılamayacağını açıkladı. İsrail'in Şam'daki İran güçlerine yaptığı bu saldırı ilk değildi. Daha 4 ay önce 25 Aralık 2023 günü İsrail uçakları Suriye'nin başkenti Şam'da İran ordusuna bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Rezi Musevi'yi bir hava saldırısı sonucu öldürmüştü. İran, İsrail'i o zaman da tehdit etmiş, misilleme yapılacağını bildirmiş ancak herhangi bir girişimde bulunmamıştı. Bu yüzden İsrail başta olmak üzere tüm dünya İran'ın İsrail'e saldıracağına pek ihtimal vermedi. Ancak 13 Nisan 2024 akşamı saat 22 sularında İran Devrim Muhafızları İsrail'i hedef alarak devasa bir füze saldırısı başlattı.
Daha önce Müslüman olmayan hiçbir devletle savaşmayan İran için bu saldırı bir ilk niteliğindeydi. İlk etapta İran tarafından üretilen yaklaşık 200 adet kamikaze insansız hava aracı aynı anda ateşlenerek İsrail toprakları hedef alındı. Bu insansız hava araçlarının menzili yaklaşık 1000 kilometre olarak açıklanmıştı. Ancak ateşlendiği Kirmanşah kenti ile İsrail sınırı arasında yaklaşık 1300 kilometrelik bir mesafe vardı. Bu yüzden bu araçların İsrail topraklarına ulaşabileceği kesin değildi. Nitekim bir kısmı henüz Irak hava sahasına girdiği esnada arızalanarak düşmeye başladı. Amerikan istihbaratı İHA saldırısının haberini alır almaz hemen İsrail ordusuna bilgi verdi. Kısa sürede saldırının haberi tüm dünya tarafından öğrenilirken sırasıyla İran, Irak, Ürdün, İsrail ve Kuveyt hava sahalarını tüm uçuşlara kapattı. Türkiye ise tüm Orta Doğu'ya yapılan uçuş seferlerini iptal ederek havadaki uçaklarını geri çağırdı. Saat 23 sularında İran'ın ikinci dalga saldırısı başlarken bu kez yaklaşık 100 adet kamikaze drone ateşlendi. Bu sırada ilk ateşlenen dronlar yavaş yavaş Irak hava sahasını kat edip Ürdün'e girmek üzereydi. Ürdün Krallığı açıklama yayınlayarak hava sahasını hangi ülke ihlal ederse etsin uçaklarının düşürüleceğini bildirdi. Akabinde 7 adet savaş uçağı havalanarak Ürdün hava sahasına giren İran dronlarını bir bir düşürmeye başladı. Bu sırada İsrail'de Netanyahu ve hükümet üyeleri sığınaklara inerek atılacak adımlar hakkında toplantı yapmaya başladı. İlk olarak Amerika'dan yardım istenirken Akdeniz'deki Amerikan donanma gemilerinden havalanan uçaklar Irak üzerinde dronları düşürmek için harekete geçti. Saat 12 sularında İran Devrim Muhafızlarının 3. dalga saldırısı başlarken bu kez yaklaşık 150 adet kamikaze drone ateşlendi. Aynı dakikalarda Yemen'de bulunan Husiler de İsrail'e hedef alan füze saldırısına başlarken Lübnan'da bulunan Hizbullah da harekete geçerek İsrail'e füze fırlatmaya başladı. Husilerin füzeleri Kızıldeniz'de konuşlu bulunan Amerikan donanması tarafından etkisiz hale getirildi. Hizbullah'ın attığı 100'e yakın füze ise İsrail Hava Savunma Sistemi Demir Kubbe tarafından önlendi.
İran Devrim Muhafızları saat 12 sularında ilk kez resmi açıklamada bulunarak saldırı hakkında bildiri yayınladı. İsrail'in İran konsolosluğuna yaptığı saldırıya misilleme olarak Gerçek Vaat Operasyonu ismini verdikleri saldırıyı başlattıklarını, İsrail'in hak ettiğini alacağını açıkladılar. Bu açıklamadan kısa bir süre sonra İsrail kaynakları İran'ın önce seyir füzelerini ardından balistik füzeleri ateşleyerek yeni bir saldırıda bulunduğunu aktardı. Saat 12.30 sularında İsrail uçakları Güney Lübnan'daki Hizbullah hedeflerini vurmaya başladı. Aynı saatlerde İngiliz hükümeti açıklama yaparak Kıbrıs'ta konuşlu bulunan İngiliz savaş uçaklarının İsrail'i korumak için havalandığını bildirdi. Amerika, İsrail ve İngiltere uçakları Irak hava sahasını kullanarak İran dronlarını etkisiz hale getirmeye başladı. Çoğu drone bu savaş uçakları tarafından önlense de gözden kaçan dronlar saat 01.50 sularında İsrail hava sahasına girmeye başladı. Demir Kubbe hava savunma sistemleri aktif hale gelirken İsrail hükümeti vatandaşlarına sığınaklara girmeleri konusunda uyarıda bulundu. Yerel saatle 02 civarında Kudüs'te patlamalar duyulmaya başlarken Batı Şeria ve Ölüdeniz'de sirenler çalmaya başladı. Patlamaların çoğu Demir Kubbe'nin müdahalesi olduğu açıklanırken kameralara Mescid-i Aksa üzerindeki İran füzelerinin görüntüsü yansıdı. İran füzeleri daha çok nükleer tesise ev sahipliği yapan Tel Aviv ve Dimona'yı hedef aldı. Tel Aviv halkının kaçışmaya başlamasıyla ortaya çıkan kargaşa ortamında birçok sivil yaralanırken en az 130 kişi hastanelere kaldırıldı. Saldırı esnasında İsrail ordusu dronların hedeflerini şaşırtmak için GPS yönlendirici sistemler kullandı. Bu sayede birçok kamikaze drone'u hedeflenen bölgelerin dışına doğru yön değiştirdi. Saat 03 sularında İsrail ordusu 300'den fazla insansız hava aracının, 30'dan fazla seyir füzesinin ve 120'den fazla balistik füzenin %99'unun başarıyla imha edildiğini açıkladı. Yalnızca İsrail'in güneyinde yer alan Ramon hava üssünün balistik füzeler tarafından vurulması sonucu orta derecede hasar aldığı açıklandı. Ayrıca tüm saldırılarda sadece 7 yaşındaki bir çocuğun hafif şekilde yaralandığı bildirildi. Ertesi günün ilk ışıkları ile birlikte açıklama yapan İran hükümeti kendilerine yeni bir saldırı olmadığı sürece yeni füze saldırısı yapmayacaklarını açıkladı. İsrail Başbakanı Netanyahu ise İran'a nasıl bir karşılık vereceklerini tartıştıklarını bildiren bir açıklama yayınladı. Ancak Amerikan Başkanı Biden, İsrail'in olası bir karşı saldırısına Amerika olarak katılmayacaklarını açıkladı. Bu videoyu hazırladığımız 14 Nisan saat 20 itibariyle henüz İsrail'den bir karşı saldırı gelmedi. Gelişmelere göre sizlere İran-İsrail gerilimi hakkında bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.